Bugün sizinle birlikte Hot Wheels oyunu var. Hot Wheels. Onun oyunu varmış arkadaşlar. İndirdim hemen. <laughs> beş yüz yıldır hiç oyun indirmiyoruz. Galerimize bak. Güzel bir oyun. Beğendim mi? Beğendim. Yani çok da beğenmedim. <laughs> Beğendim. Çok güzel de bir oyun. Yani güzel diyorum. Oynama başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk başta oyunda zaten bizim bir yıldızımız varmış. yüz seksen yıldıza kadar çıkabiliyor. O yüzden oynamaya başlıyoruz. Continue. Arkadaşlar ikide bir şey oluyorum. üç iki bir gaz pedalına bastım ve birinci olmak için yürüyorum. Arkadaşlar bu arabada ikide bir arkadaşlar ters takla atıyorum. Ters takla. Şurada frene basıyorum arkadaşlar. Sonra üçüncü dördüncü oluyoruz ya. Hani bir ikinci oluyoruz hep. Hep burada var ya arkadaşlar. Çok hız yapıyorum. Sonra beni alıyorlar. Çok hızlı yapmamız gerekiyor oyunda. Çünkü arkadaşlar zaten oyun istediği bu. Yani oyun güzel oyun. Beğendim. Çok beğenmedim. Şu yandaki arabanın kalkışı çok iyi ya. Ama ben onu geçer miyim? Geçerim çünkü <laughs> kadar basıyorum. Arkadaşlar bir kere fren yaptınız mı bir daha hız alamıyorsunuz ya. Mesela karşıdaki gibi oluyor. Hep hızlı uçun. Oh patladı. Oh be. <laughs> Oh te tek başıma oynayacağım şimdi. Çok sıkıcı olacak. Hop dur dur. Dur burada hemen basmam gerekiyor. Ay tüh be. Ama inşallah birinci olduk. Bir yıldız mı olduk? İkinciymişiz ya. İnge. Üçüncüydük arkadaşlar. beş yüz yıldır tek benim dediğim bu. beş yüz yıldır arkadaşlar hiç video çekmiyorum. Ee, çünkü nasıl video beni sarmıyordu arkadaşlar. O yüzden herkese buradan selam olsun. Şimdi oynayacağız. İs- Şunu istemiyorum. Ara sıra şöyle şeyler geliyor. Reklam kaldır falan şeyler çıkıyor. Ama arkadaşlar <laughs> sessiz sessiz konuşuyorsam özür dilerim. Sesim gelmiyorsa. Hadi bir şey çıksın, hadi bir para falan, gümüş falan çıkıyor herhalde. Tamam bu kadar mı? Bu kadar mı yani? <laughs> Yuh. Yuh ama ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok salakça konuşuyoruz arkadaşlar bu aralar. Al şunu. Her şeyi yükselteceğim. Sen yükseltilmelik bir arabasın. Oğlum. Uf, yandaki bana bin basar. O yandaki var ya arkadaşlar benim uf yapar ya. Hadi inşallah birinci oluruz. Öbürü de böyle başladıydı ama ikinci de öldük. Orada çok az yapmamız Arkadaşlar adam çok hız yapar dedim. Çünkü ben frene bastığımda adam basa gaza basıyor olur. Gaza ne kadar basabildiğim kadar bassam. Yani gazı köklerim. Abi bunda kalkış iyi gibi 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 yani. Bu bir yıldız, ben iki yıldızım. Üf, uçtum ya. Adam uçtu uçtu. Adam bana fark attı arkadaşlar. Şimdi şimdi geliyorum işte. Üzereyim. Evet, adam birinci oldu ya. Yani zorlamayalım. <laughs> Çünkü adam birinci. Hadi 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 oğlum hadi. Yes be. Son dakika, son saniyelerde aldım ha. Hadi bismillah, gaza bastığım kadar özlem arkadaşlar, kamera bir ters oldu bir. Ben güçlü babayım. <laughs> Muhteşem gaza basarım. Oo! Arkadaşlar ikide bir zıpladığına kamera ters oluyor. Uçuyoruz. En, en çok burayı seviyorum. Ama ikinci oldu. En sonuncu oldum herhalde. Dördüncü olduk ya. Bir saat yirmi sekiz dakika. İkinciliğimizi koruyoruz. Allah kabul etsin. Birinci kimmiş? Bir saat, bir saat, bir dakika yirmi on üç saniye. Üf, adamlar daha kilometrelerde. Hayır. Hayır, misit ut. Ne dediğini bile bilmiyorum. Contain. Bir de burayı deneyelim. Burada herhalde <laughs> yani bitti işimiz. Hadi bismillah. Uf. Adam bana fark atar ya. Bu bana fark atar abi. Ben uf. Yes, ikinci olacağız. Ey. Ey çok kötü oldu. Ey. Muhteşem ses efekti yapıyorum. Oyun ara sıra donuyor ya. Benim benim şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar ya hayır reklam verme Allah'ını seviyorsan. Bu reklam verecek, ben videoyu durduram. Arkadaşlar reklam verdi. Reklam yapıyormuş gibi olmayayım diye reklamı kapattım orada. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Öbür arabaya bin basacağız şimdi inşallah. Orada frenlemeyeceğim. Üf! Geçtim arabayı. Abi şimdi ya. Böyle. Üf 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 abi. Son dakika. Hadi patlayalım şurada. Bum, patlıyoruz. Hep böyle seviyorum ya. Son dakikada patlamalar var ya. Bir de küçük küçük bizden çıkıyor. Ha. Arabalarımız. Üçüncü mü oldum? Abi ne zaman üçüncü oldum? Abi üçüncü olmuşuz. Biz de yüz otuz yedi kupayız. Adam altı yüz yirmi üç yapmış. Tabii biz o adamı geçmek için herhalde altı bin kilometre gitmemiz gerekiyor. Hepsini çoğalt hadi hadi hepsini çoğalt hadi hepsini çoğalt hadi hepsini çoğalt. Hepsini çoğalt hadi. Hepsini çoğalt hadi hepsini çoğalt hadi hepsini çoğalt hadi hepsini çoğalt. Abi hiç paraya bakmadan harcıyorum ya. Ay paramız yok.
Uf, muhteşem şey yaptık arkadaşlar. Güzel arabayı modifiye ettik. Hadi modifiyemizi de bir el göstersin bize. Hadi bismillah diyoruz, gazımıza basıyoruz. Gazı köklüyorum şu anda. Köklediğim gibi köklüyorum. Kökle kökle kökle. Oo, adam yani adam bildiğin hava yaptı ya bana. <laughs> Sen iğrençsin, ben burada bir... Üf, adam bir de ters takla attı. Dayı benim yapamadığımı yaptı adam. Burada çok zaman kaybettim. Adam inşallah yolda düşer. Şimdi beddua ettim galiba. Çok kötü beddua ettim. İçimden bir kan sesi geldi. Beddua ettim. Dırırırım. Oo! Adam <laughs> inşallah ters takla atar demiştim içimden. Siz duymadınız ama ben yaptım yapacağımı. Yaptım yapacağımı. O yüzden güzel bir şey yaptık. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Özür dilerim. O yüzden videoyu ikide bir dur dakika dur dakika yaptım. Hadi şimdi ikinci olmak için bu do not eat up diyor. Red room'dan as please. Ne dediğini bile anlamıyorum ki. Bizim adımız ne? Diyorum. Ama bunun birinci olan adamın arabasını görmeniz lazım. yüz elli elmasımız var arkadaşlar, videoyu dur. Allah'tan arkadaşlar reklam hızlı bitiyormuş. Onu beğendim reklamın şeyini. Arkadaşlar şimdi modifiye etme zamanı. Şunu modifiye edeceğim ama çok fazla para gider o zaman. O zaman çok fazla para gittiğinden şu arabayı almak için altı lira ya da bin şey gerekiyormuş. Hmm, bin şey diyor. altı liraya hem o arabayı alırsın hem de bin şey alırsın. Hmm, home. Active. Kaç istiyorsunuz oğlum sen bizden? Level iki diyor ha. Level iki. İnşallah. Ha bu iki bin beş yüz istiyor. iki bin, iki bin beş yüz elmas. Yok ya, ben o kadar elmas olsaydı. Yani <laughs> söylemiyorum. Tamam hadi dışarıdan arabayı seveceğim. Arkadaşlar gerçekten böyle arabası var mı Hot Wheels'ın? Hot Wheels. Hot Wheels. Şu anda Hot Wheels. <laughs> Hot Wheels'a söyleyişim değişti. Hot Wheels diyorum. Hot Wheels diyorum. <laughs> Çok değişik şeyler söylüyorum. Hadi bismillah Allah. Telefon eline kaydı. Race. Hadi bismillah. Adam yanındaki adam bana bin basar. Öyle düşünmüyorum. Çünkü öbür videoda da hep öyle dedim. Adam ters takla attı. Çünkü adam gaza basıyor. Gazı köklüyor. Üf, adamın kaldırması güçlü ya. Hadi ben önce gideyim oğlum ya. Hadi ben. Yok yok yok, takılmamış. Üf. Çok güzel gidiyoruz. Burada da böyle gidelim.
Adama görüşürüz dedik ya. İçim acıdı şu anda. Ama birinci olmaya ihtiyacım var dostum. Görüşürüz. Gazı köklüyor. Ay gazı köklemem gerekiyor. Ay ani bir şey yaptım, gazı köklememe gerek kaldı. Üf! Ya, birinci olabilirdim. Of ya, üf. Üf diyorum ya. Üf, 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 üf. altı yüz kırk, altı yüz yirmi üç, altı yüz kırk dört yapmam gerekiyor. İkinci olmam için. Şu adam var ya tek bir arabayla bildiğin altı yüz kırk üç yapmış. Çünkü benim araba da köklüyor. Videoyu durdum. Özür dilerim arkadaşlar. Reklamlar ikide bir önüme çıkıyor. Şimdi diyorsunuz reklamı kaldırsana diyorsunuz. yüz elmas veriyor. Bir de şey kaldırırsam reklamı. Reklamı kaldır ve yüz elmas diyor. Alırım bir ara. <laughs> Hop. Hadi bismillah yaparım inşallah. Hadi bismillah, frene bastım şu anda. Ah burada ben kötü olayım ya. Fotmastrik. Nereden geldi lan? Of abi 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 gitme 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 gitme. Ben de gelem. Hadi ben de gelem abi. Abi senin de yanında olam hadi. <laughs> Abi ara sıra böyle gidiyor oluyor. Üf. Uçtum lan. Big Air diyor. Uçtum bildiğin arkadaşlar. Yani üç, üç yüz kilometre gittim. Bakar mısınız? Of hayır. Orada çok fazla uçtum ya arkadaşlar. Şimdi bana bayağı bir yapmamız gerekecek. Çünkü öldük. Hadi bismillah yap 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 bas gaz bas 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 bas. Hep burada ölüyorum. Bas bas bas. Bas oğlum. Bas bas sana bas sana hadi bas. Hadi bas ya. altı yüz on sekizde kaldım ya. altı yüz on sekiz. Sadece dört sayı sonra beş yapsaydık altı yüz yirmi dört yapacaktık. <laughs> Ağlayacağım şurada. Ağlamak istiyorum. Kalbimi dökmek istiyorum ya. Sardıkça sarıyor aslında da yani pek sarmıyor. Eğer kaybediyorsanız o zaman oyun tabii cinnet geçirtiyor size. Çünkü cinnet geçiriyorsunuz. Haydi bismillah bir tane daha oynayalım. Haydi. Abi istemiyorum ben size diyorum. Adamlar bana illa oynatacaksınız diyor. Şimdi sinirimi var, yarıştan çıkartmam gerekiyor. Hadi. Hadi fos- Abi yok ama ya. Yuh ya. Arkadaşlar ekran ikide bir şöyle dönüp dönüp durabilir. Yani arkaya doğru dönebilir çünkü şey oluyor.
Later. dokuz yüzümüz varmış. Çıkart. Çıkart. En çok şunu çıkartalım. Sonra şunu da çıkart. Ama bayağı yaptık. Frame. Bu ne? Ha şeyi alırsam diye. Almayacağım abi. Arkadaşlar şimdi ben gaza bastığım an yeşil yanacak. Dıdıt. Yeşil yanmayacakmış. <laughs> Sadece hızlı bastığımda karşıdaki adam bana bin basar dediğim an bir şeyler oluyor hep. Bir şeyler oluyor ya. Hep o araba çok basıyor sonra ahan ahan da gittik. Daha ilk dakikadan gittik. Boom. Arkadaşlar şu yukarıda bir nokta gibi bir şey var ya arkadaşlar. O yanıyor sönüyor sonra patlıyor araba. Ha bir de baksanıza arkadaşlar küçük araba bizden çıkmış. Küçük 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 minnacık minnak mika mika. Kırmızı kafalı şey seçtim arkadaşlar. Bu ne seçmiş? Arabası yani. Dördüncüden sonra yok, beşinci yani. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu kırmızı şey arkadaşlar. O şey dolduğunda arkadaşlar çok büyük elmas verir, sonra araba alırız herhalde. Çünkü öyle umut ediyorum. Yoksa umut etmesem mi ki? Arkadaşlar arka fon müziği çok güzel. İndirin oyunu. Oynayın oyunu. Adınızı yazarsınız arkadaşlar aşağıya. Sonra ikinci, üçüncü olursunuz. Birlikte ben sizi görürüm. Hadi bismillah. Steak bir altı ve lava t one two t t. Abi şurada bir üçüncü olayım hele. Hele şurada bir üçüncü olalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar çok fazla <laughs> strese girdim. Oyun çok strese girdim. Aa bakın şurada helikopter var Hot Wheels'ın. Of, yandaki araba bana bin basar. En çokundaki araba bana bin basması. Üf, uçtum lan. A- arkadaki arabaya fark attım ama o ben bir gelirsem arabada bir gelir sonra benimkine fark atar. Aha da dediğim oldu. Arkadaşlar heves yapmayacaksınız. Sonra da oluyor olanlar. Haydi bismillah, bas gaz aşkım. Hadi. Hadi arabam. Araba çıkamıyor. Çıkamıyor. Yandaki araba bitti ya. Adam bize fark açtı. Üf. Şimdi basmak zamanı. Şimdi basarsam çok hızlanırım. Burada araba çok havaya kalkıyor arkadaşlar ya. Burada bizim araba çok kolay çıkıyor.
Arkadaki araba bize bir fark attı. Allah kabul etsin arkadaki arabayı. Öndeki <laughs> araba, arkadaki demişim. Öndeki araba bizi bildiğin arkadaşlar fark attı ya. Adam bildiğin yani hava. Sinirlenmeyeyim de ne yapayım arkadaşlar. <laughs> İkincilikte kalmışız ya. Arkadaşlar sadece üç saniye dört saniye farklı, ay beş saniye farktayım. Dördüncü olmam gerekiyordu. Dıdın dıdın. Muhteşem arka fon müziği yapıyorum. Arkadaşlar üstüne dokunduğunuzda, yani arkadaşlar üstüne dokunduğunuzda zaten yapıyorsunuz. Videomuz on altı dakika olmuş. Çok hızlı ilerliyor videolar. En az yirmi üçe kadar geliriz herhalde. Arkadaşlar bir tane elmas mı alsam ki? Şöyle bakıyorum. Bakın. Enden neden liraya beş bin. Abi alırım. dört lira yani dört T L'ye ya. Çok kolay arkadaşlar. Bir de bir yedi liraya on bin. Yok abi. Yani bir de arkadaşlar Brawl Stars videolarımız arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok fazla istiyorlar. üç yüze falan çok fazla veririz diyorlardı. Ama burada yani <laughs> en fazlası altmış dokuz T L. Yani en popüleri Brawl Stars'ta burada en fazlası. Oyunu sevdim. Öpüyorum oyunu. Seni seviyorum oyunum. Arkadaşlar ses gelmiyordur çünkü kulaklık takıyorum. Hadi bismillah, elli beş gümüşümüzle basıyorum gaza. O zaman hadi bismillah. Arkadaşlar bu videonun devam etmesini istiyorsanız hemen like atın. Ve abone olmadıysan abone ol. Mümkün lan like. <laughs> Arkadaşlar dört aboneyle gidiyoruz ya. Allah ne yapsın bizi. Hmm. Arkadaşlar karşıdaki araba şuydu. Bakın buydu. Ama biz Allah kabul ederse şu arabayı alırsak arkadaşlar bütün arabaları bin basarız. Yani bin bin. <laughs> Bin diyorum. Yani bin de değil. on iki bin. Bayağı basarız ya. Çünkü bu araba çok hızlı. Ee, oyunda tabii hızlı gösteriyor. Gerçekte bütün yani bütün arabalar hızlıdır. Haklıyız. Yani bilmiyorum. Bütün arabalar hızlı değil. Bilir bilmedim bilmem. Çünkü mağazalarda değişiyor. Bazı ya mağazaları yanlışlıkla düşürüyor tekerin üstüne. Tekerler biraz daha geriye gidiyor. O zaman mesela sağ şu teker arkadaşlar sağ önden sağdaki tekerlek mesela düştü oyuncaklarda arkadaşlar, oyuncaklar reyonuna gittiniz. Orada düştü. O zaman yani çok iyi takıldı. O zaman arabanızda arkadaşlar yani şeyse yani <laughs> arabanız yavaş gidiyorsa ve iyi yuvarlanıyorsa o zaman o sorunlar olabilir. Yani gerçekten bütün öyle bir şey sorunlar olabilir ama normalde üretildiği bütün arabalar normal hızlıdır.
<laughs> Kitap yazabilirim ya. O kadar boş konuştum ki. Tek parmağımla gaza basacağım arkadaşlar. Tamam, ikinci parmağı da getireyim. Uf, öndekine hep öyle oluyor arkadaşlar. Önden kim giderse arkadan birisi onun hatasını buluyor ve fark atıyor. Hep öyle oluyor. Hep. Üf. Abi ben sana fark atmak istiyorum. Adamın arabası arkadaşlar yokuşlarda çok iyi kalkıyor. Benimki de öyleydi. Adam çok basıyor ya. Çok basıyor. Adam hep yokuşlarda bana fark atıyor ya. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Şimdi gaza basma zamanı. Ama çok kısa gidiyor bak gaza basmamız. Broma broma broma. Şimdi gaza basma zamanı. Şimdi burada çok tekerlek yakıyoruz ama Allah kabul etsin bizi. Son bir de saniye, hadi bitir şu parkuru. Hep bir bas. Saniye yapmamız gerekiyor. Hadi saniye yapmamız gerekiyor. Hadi saniye yapmamız gerekiyor. Çıldıracağım lan. İkinci oldum. Bu kez o da on yedi saniye. Herhalde arkadaşlar dört kere falan oynadıktan sonra on üçe gelebilirim. <laughs> Çünkü az önce on sekizde, şimdi on yedi. Bir bir geri geri gidiyoruz. Muhteşem oynuyorum. Kötü saymazsam. Oh! Bunu da koydum ortaya. Ho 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 ho. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar bir video vardı arkadaşlar. Bir oyun daha yapacağım. Oyunun adı <sighs> değişik o kahramanlar falan var. Bilmiyorum oyunu yani. Beğeniyorum. Beğenmiyorum. Sorun değil. Arkadaşlar bunlardan hep bir tanesini satın almak istiyorum. Bir dakika. Doldur şunu. Su maxlandı. Ve bu da maxlandı. Artık araba son seviyeye geldi. Hadi bir deneyelim arabamızı. Araba nasıl gidecek? Allah kabul etsin. Muhteşem gider çünkü öndeki arabayı yenmesi gerekiyor. Abi sen önden fark at bana. Sonra ben sana fark atarım. Baba adam frenledi. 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 Şerefsiz misin oğlum sen? Allah'ım Allah'ım. Neler yaşatıyorsun bana Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Allah'ım neler yaşıyorum ya. Lan hayatımda hiç yaşayamayacağım heyecan. Yani yaşayamazdım. Abi yaşayamayacağım heyecan. Bir an sanıyorum bunlar sonsuza dek mi gidecek bu yokuş. Keşke sonsuza dek gitse de hızım uçsun. Yani baza bir basayım araba fiyu, uçsun ya.
O yokuş arkadaşlar iki saniyelik yokuş olsa da ben onu değerlendirmek ne yapar? Abi elli ikide duruyor. Hadi gaza basalım. Aşkımızı belirtelim mi sana? Haydi gaza basıyorum brom. Ve şimdi gaza basma zamanı dostum. Haydi şimdi şimdi şimdi. Haydi. Yanımda şu an Sema, yani kuzenim daha doğrusu olsa. Aa, şimdi yirmi saniye yaptık. Yaptık. Böyle hatalar arkadaşlar oluyor. Hep geri geri gidiyorum diyorsunuz. Sonra da e, geri geri gittiğiniz sayısının bir üst seviyesini yapıyorsunuz. Biz neden ikinciyle kaldık? Kesin arkadaşlar az önce ikide bir arabaya giren vardı arkadaşlar. Muhammed Malı'dır. Çünkü o adam tek o arabayla muhteşemlikle yaratmış. <laughs> Ağlayacağım birazdan arkadaşlar. <laughs> Uuu, bu ne lan? Tamam, ikinci seviye. Sonra ikinci seviyeden sonra üçüncü seviye şehir zamanı. Arkadaşlar Hot Wheels'ın filmi mi yapılmış? Öyle bir şey olmuş ya. Bilmiyorum yani, ben eskiden bir tane film izliyordum ya. Şimdi aklıma geldi. Oo, bizim üç tane yıldızımız var. Şunu alabilirdik aslında. Hmm. O zaman herhalde yani doksan yedi tane yıldız almamız gerekiyordu. Arkadaşlar bu arabayı almak istiyorum. Zaten oyunun resminde koymuşlar. High Speed. altıncı yerde arkadaşlar. Arabaları göstereyim size arkadaşlar. Araba reyonu nereden açılıyordu? Bilmiyorum. <laughs> Tek diyebileceğim bu. Nereden açılıyor dayı? Oo bak burada üçüncüyüm. Şurada ikinciyim. Bak ne kadar fark yapıyoruz. Aa! Aa! Deliriyorum. Arkadaşlar bu oyun vallahi yirmi dört dakika yani yarım saat oynayınca delirir insan. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar ben bu oyunu bildiğin reklamları da sayarsak, oyunun reklamlarını da sayarsak yarım saat oynadım ya. O zaman arkadaşlar e, ikinci video gelsin diye hemen like'ları gömçürün. Bugün iki tane video yapacağım arkadaşlar. O yüzden like'ları gömçürün diyorum. Haydi burada da biz videomuzu kapatıyoruz.